Teşekkür ederim Sebastian.
Seyahatiniz iyi geçti mi?
Her şey yolunda gitti. Şunları odama çıkarır mısın lütfen?
Bu bir süre bizimle kalacaksınız mı demek yoksa efendim?
Yaz boyu burada kalmayı planlıyorum Sebastian. Bu Clara için büyük sürpriz olacak. Hemen gidip söylemek istiyorum.
Ah, Bay Sesemann, sizi gördüğüme çok sevindim. Acilen konuşmamız gereken o kadar çok şey var ki... siz yokken burada olan bazı şeylere inanamayacaksınız.
Her şeyin zamanı var Bayan Rottenmeier. İzninizle önce çıkıp Clara'yı bir görmek istiyorum.
Aa, aa, tabii elbette Bay Sesemann, elbette. Siz müsait olduğunuzda konuşuruz. <laughs>
Ah, hadi Clara, bugün son bir kez daha dene. Unutma, baban yakında dönmüş olacak. Ona ne kadar ilerleme kaydettiğini gösteririz.
Umarım bu defa biraz daha uzun kalır.
Hı hı. İşte böyle, iyi gidiyorsun. Başaracaksın Clara. Ha!
Clara!
Baba! Ah!
Clara hayatım, bu ne güzel bir manzara böyle. Ayakta duruyorsun. Bu gerçekten inanılmaz bir şey.
Heidi sert bir antrenör oldu ama istediği sonucu da aldı.
Sonuç mu? Bu çok daha fazlası Clara. Bu... Bu bir mucize.
Ben Clara'nın çok yakında tekrar yürüyeceğinden eminim Bay Sesemann.
Bundan ben de eminim Heidi. Ve benim de iyi haberlerim var. Bütün yazı sizinle birlikte geçireceğim.
Ah baba, işte bu güzel bir haber.
<laughs> Tamam, sizinle yemekte görüşeceğiz. İyice gevşemeden eşyamı yerleştirip birkaç işimi halletmeliyim. Hmm. Diti, seninle konuşabilir miyim?
Ah, Bay Sesemann, benimle konuşacak mısınız?
Lütfen.
Bir sorun mu var efendim?
Tam tersine Diti. Aklıma bir fikir geldi ve sana da danışmak istedim. Heidi'nin yasal vasisi sen misin?
Evet, öyleyim efendim.
Güzel. Bildiğin gibi Heidi bize çok yardım etti ve annesini kaybettikten sonra Clara'yı hiç bu kadar mutlu görmemiştim.
Teşekkür ederim efendim.
Peki Heidi'ye Clara ile aynı geleceği verebileceğimi söylesem buna ne derdin? Onu resmen evlat edinsem.
Heidi'yi evlat edinmek mi?
Hayatı boyunca hiçbir şey eksik olmaz Diti. Aceleyle bir karar verme tabii. Ama bunun Heidi için iyi bir fikir olacağını düşünüyorsan Clara'nın kız kardeşi olması beni mutlu eder.
İtiraf etmeliyim, bunu hiç beklemiyordum. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Düşünmek için zamana ihtiyacın olduğunu biliyorum. Bir karar verir vermez bana da bildir lütfen.
Ee, Bay Sesemann,
Evet.
bu Heidi için gerçekten çok güzel olur.
Büyük onur duyarız efendim.
Bundan emin misin Deti?
Eminim efendim.
Teşekkür ederim Deti. Öğleden sonra noteri çağırır, belgeleri imzalamanı sağlarım. İki küçük kızı çok mutlu edeceğimizi düşünüyorum.
<laughs> Aa, bak işte. <laughs> Aa. <laughs> Çek elini.
<clears throat> Evet, hepinizle konuşmam gereken bir mesele var. Heidi evimize geldiğinden beri Clara konusunda çok yardımın oldu ve ikinizin ne kadar yakınlaştığınızı görebiliyorum.
Bu doğru efendim.
Evet, yakınlaştık baba. O benim en iyi arkadaşım.
Peki kız kardeş gibi olabilseydiniz buna ne derdiniz o zaman?
Ha?
Bu harika olurdu.
Evet, olurdu.
Oo.
Peki Heidi, seni evlat edinmeyi teklif etsem bunu kabul eder miydin?
Oo.
<gasps> Gerçekten mi? Bunu yapar mısın baba?
Clara tatlım, izin ver Heidi cevaplasın.
Hı hı.
Evlat edinmek ne demek oluyor?
Bu resmen Clara'nın kardeşi olacaksın demek ve benim de kızım. Sonsuza dek burada bizimle kalacaksın.
Burada, Frankfurt'ta. Sonsuza dek mi?
Hı? O halde anlaştık. Hadi bunu kutlayalım.
Ah.
Heidi, senin odanda dinleniyor olman gerekmiyor mu?
Uyku tutmadı. Evlat edinmeyle ilgili bir şeyler e, e, sorabilir miyim Dete teyze?
Elbette Heidi. Geç otur şöyle bakalım. Evet, sorun ne söyler misin?
Bay Sesemann şey dedi, beni evlat edinirse sonsuza dek burada kalacakmışım. Bu doğru mu?
Evet Heidi. Sesam'ın ailesinin bir parçası olacak ve Clara ile aynı muameleyi göreceksin hayatım.
Ama a, bu, bu bir daha dağlara büyük babamı görmeye gidemeyeceğim mi demek?
Bay Sesam'ından yazları ziyarete gitmeyi isteyebilirsin. Ama burada Frankfurt'ta yaşayıp okuyacak ve bir hanımefendi olacaksın.
O zaman evlat edinilmek istemiyorum Dete teyze.
Ama bunu reddedemezsin Heidi. Bu senin için harika bir fırsat.
Ama bunu istemiyorum Dete teyze. Büyük babamla yaşamak için dağlara dönmek istiyorum. <sighs>
Heidi, bunun senin için zor olduğunu anlıyorum. Ama Bay Sesemann'ın sana vereceği hayat çok daha güzel olacak canım. Bundan emin olabilirsin. Para için endişelenmen gerekmeyecek. Bir eğitim alabileceksin. Bir yuvan olacak. Annen de senin için bunları isterdi canım.
Bundan emin misin? En büyük babam buna ne der?
O da senin için çok sevinir. Clara'nın kardeşi olmak istemez misin?
Elbette çok isterim. Clara'nın kardeşi olmak harika olur.
O zaman gerekli belgeleri imzalayalım ve her şey yoluna girsin. Tamam mı?
Tamam Dete teyze.
Güzel. Şimdi odana dön ve biraz dinlenmeye çalış.
Adım Bay Dinkelman. Beyefendiyle bir evlat edinme meselesini görüşecektim.
Bay Sesemann sizi bekliyordu efendim. İçeri buyurun lütfen.
Evet, işte bu evlat edinme anlaşması. Her şey yolunda görünüyor. Gereken tek şey sizin ve çocuğun yasal vasisinin imzası beyefendi. Elbette bir de belge düzenlemesi için gereken ücret olacaktır.
Heidi'yi görmeniz gerekmez mi? Bu süreci kabul ettiğinden emin olmak zorunda değil misiniz?
Yo yo yo. Yasal vasiyi kabul ettikten sonra başka hiçbir şey gerekmiyor efendim.
Aa, aa, ben şey sanıyordum.
Hemen imzalar mısınız? Bu öğleden sonra başka randevularım da var benim. Lütfen.
Hmm. Sebastian, Deti ile Heidi'ye buraya gelmelerini söyler misin lütfen?
Evet efendim. Elbette efendim.
Şey, çocuğu görmeme gerek olmadığını söyledim efendim.
Ama bence var.
Hmm.
Bayan Heidi? Hmm.
Girin.
Bayan Heidi sizinle mi Bayan Clara?
Hayır Sebastian.
Hmm.
Bana Adelaide'ın kaybolduğunu mu söylüyorsunuz?
Odasında ve Bayan Clara'nın yanında değildi.
Umarım bir kez daha gitmemiştir.
Ama neden öylece gitsin ki?
Aa, evlat edinme sürecinden korkmuş olabilir. Bu onun için büyük bir değişiklik.
Hmm, babama bundan bahsetmeli miyiz?
Heidi'nin zamana ihtiyacı var Clara. Dağlardan buraya geldiğinde olduğu gibi.
Eminim evde bir yerlerdedir. Hepimiz birer katı ararsak onu bir çırpıda buluruz bence.
Ben birinci katı alıyorum. Dete, sen bu civara bak ve sen de ikinci katı kontrol et.
Ben çıkıp bahçeye bakarım. Belki de dışarı çıkmıştır.
Teşekkür ederim Clara. Onu bulacağız.
Sizce daha çok gecikirler mi?
Eminim her an kapıdan içeri gireceklerdir.
Olabilir. Hazır beklerken diyorum. Biz de şu belge ücreti meselesini halletsek mi?
Her şeyi sırasıyla yapalım Bay Dinkelman. Eminim yoğun mesainizden birkaç dakika fedakarlık edebilirsiniz.
Tabii, elbette Bay Sesemann. Hmm.
Adelaide, burada mısın?
Heidi.
Heidi! Heidi!
Heidi, burada mısın? Ha?
Dete,
O, ah, Bay Sesemann.
sen ne yapıyorsun? Hem Heidi nerelerde? Noter memuru bizi bekliyor.
Biz şu anda onu arıyoruz efendim.
Ha?
Heidi, orada ne yapıyorsun sen? Herkes seni arıyor.
Beni bulmalarını istemiyorum.
Ama neden?
Özür dilerim Clara. Ama sanırım evlat edinilmek istemiyorum.
Ama bizim kardeş olmamızı istemiyor musun?
Elbette istiyorum Clara ama yapamam. Yakında büyük babamla olmak için dağlara dönmem gerekecek. Ve babam beni evlat edinirse ben bunu yapamayacağım.
Ah. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Oh. Ah. Ah. Hmm.
Ha. Hmm. Hmm. Neler oluyor ki burada? Bay Sesemann.
Bay Dinkleman, az sonra sizinleyim.
Gerçekten gitmem gerekecek efendim. Şu belgeleri imzalayabilir miyiz?
Heidi'yi bulana dek hiçbir şey imzalamayacağız Bay Dinkleman.
Düşünmek için zamana ihtiyacınız varsa belki daha sonra gelmeliyim ben.
Ee, e, sadece bekleyin.
Bay Sesemann.
Hı?
Sanırım Heidi arka bahçede efendim.
Ah, güzel. Gördünüz mü? Fazla uzun sürmeyecek. Lütfen bizimle gelin.
Ha.
Heidi, orada ne işin var senin? Hemen aşağı in.
Bunu istemiyorum Dete teyze. Ve evlat edinilmek de istemiyorum.
Ne?
Durumu iyi mi?
Sadece ağaçta saklanıyor ama güvende.
Aa.
Heidi, neden evlat edinilmek istemediğini sorabilir miyim? Burada Clara ile yaşamayı sevmedin mi?
Clara ile yaşamayı çok sevdim ama büyük babamı da görmek isterim.
Gidip onu görebiliriz. Ne diyorsun?
Ama orada yaşayabilir miyiz? Yani sürekli.
Hayır Heidi, sonsuza dek dağlarda yaşayamazsın. Bay Sesemann sana iyi bir eğitim vermek istiyor. Güzel bir hayatın olması için.
Bay Sesemann, saygısızlık etmek istemem ama buradaki duruma bir anlam veremiyorum ben. Küçük bir kızın evinizi yönetmesine izin mi vereceksiniz? Siz ve çocuğun yasal vasisi onun için doğru olana karar vermiş gibisiniz. Belgeleri imzalayın da olup bitsin artık.
Bay Dinkleman, endişenizi anlıyorum ama sizden birkaç dakika daha vermenizi rica ediyorum. Ah, Sebastian, dur, onu ben alayım. Eh, eh.
Aa, Bay Sesemann, dikkatli olun.
<laughs> Daha merdiven bile çıkamayacak kadar yaşlanmadım ben Bayan Rottenmeier. Aşağı inersen bunları daha rahat konuşamaz mıyız?
<sighs>
Peki o zaman belki de bir ağaç evi yapmalıyız. Özellikle de koca yazı burada geçireceksen. Teyzen ne kadar endişeli duruyor görüyor musun? Aşağı inip onu sakinleştirmek istemez misin?
Bizimle şehirde yaşamayı gerçekten istemiyor musun?
Dağları özlüyorum.
Onları tekrar göreceksin diyorum.
Ama sonrasında sizinle Frankfurt'a dönmem gerekecek.
Özür dilerim Heidi ama şehirdeki hayat sana çok daha büyük fırsatlar sunacaktır. Daha küçük bir çocuksun ve dünyanın ne kadar büyük olduğunu bilmiyorsun.
Ben sadece dağlarda olmak istiyorum.
Hı. O zaman belki sana bir teklifim olabilir. Bak şimdi beni dikkatle dinle. Bunu gerçekten istiyorsan.
Sizce aşağı inmeye ikna edecek mi?
Eminim edecektir Clara.
Ve umarım yakında yapar. O ağacın üzerinde her şey yaşanabilir. Bu çok tehlikeli.
Bakın!
Aa! Aa!
Eh.
Aa!
Seni tuttum Heidi.
Aa! Aa! Teşekkür ederim.
Ah,
Artık aşağı inmemize ne dersin?
<laughs>
beni öyle korkuttun ki Heidi.
Özür dilerim Dete teyze.
Onu çok güzel yakaladınız Bay Sesemann. Çocuk güvende olduğuna göre şu belgeleri imzalamaya ne dersiniz? Yeniden kaçmadan onu hemen kızınız yapabiliriz.
Bay Dinkelman, bugün hizmetinize ihtiyacımız olduğunu hiç sanmıyorum.
Ne? Bu kaprisli kızın sizinle kanun arasına girmesine izin mi vereceksiniz yani?
O değerli imzanız kadar insanların duygularına da önem verseydiniz, sürekli alacağınız parayı düşünmeseydiniz, onun kapris yapmadığını, sadece duygularını ifade etmeye çalıştığını görebilirdiniz bayım. Ve bu da benim için çok önemlidir. Özellikle de bu kadar sevdiğim bir çocuk söz konusu olunca.
Ah!
Şimdi, değerli zamanınızı aldıysam çok özür dilerim. Sebastian size kapıyı gösterir. Eminim bir sonraki randevunuza geç kalmak istemezsiniz.
<laughs> Bence böylesi çok daha iyi. Böyle sorunlu bir çocuğu kim evlat edinmek ister ki zaten?
Hemen çıkıp gidin evimden bayım.
Baba, Heidi'yi evlat edinmekten vazgeçtin öyle mi?
Bunu çok istiyorum canım. Ama sanırım Heidi'nin ne istediğine karar vermesini beklemek zorundayız. Onu buna zorlamak istemem. Anlıyor musun Clara?
Evet.
Peki bu dağlara geri döneceksin mi demek Heidi?
Bir gün döneceğim. Ama önce sen tekrar yürüyeceksin Clara. Sen iyileşene kadar burada kalacağım.
Ama sonra beni terk edeceksin. Beni odama götürebilir misin baba? Sanırım biraz dinlenmek istiyorum.
Emin misin?
Clara. Clara, kız kardeşin olmak istiyorum. Lütfen inan bana.
Ama gideceğini söyledin.
Sen benim en iyi dostumsun. Dağları ne kadar sevdiğimi de biliyorsun. Hem yürümeye başlayınca beni ziyaret edersin. Hem de dilediğin sıklıkta. E, üstelik istediğin sürece. Büyük babamdan senin için bir oda hazırlamasına bile isterim. Sık sık bir araya geliriz, söz veriyorum. Birlikte yaşamamız gerekmez. Hem ben hep seni düşüneceğim. Burada olmasam da kalben hep senin kız kardeşin olacağım Clara.
Adelaide çok haklı Clara. Onunla yaşamıyor ve onu istediğim kadar göremiyor olsam da kız kardeşimi dünyadaki her şeyden daha çok severim ben. Ve o da beni aynı şekilde sever.
<laughs>
Sonsuza dek arkadaş kalacak mıyız?
Sonsuza dek kalacağız. <laughs>